dokuzuncu Kısa'dan Hisse Film Festivali'nde jüride görev yaptım. Her kategoride animasyon, lise öğrencileri, belgesel, deneysel filmler, kısa filmler, çok geniş bir kategoriler arasında gerçekten iyi filmler izledim. Genç yönetmenlerin belli bir bakışı geliştirdiklerini ve sinemamız adına umut veren işler gördüm. Bu festivallerin devam etmesi, süreklilik kazanması bence çok önemli. Çünkü bu festivaller aynı zamanda genç yaratıcıları da kendi bünyelerinde üretiyorlar. Örneğin Kısa'dan Hisse'de yapılan workshoplar, masterclass sınıfları, gençlerin toplanmaları ve özellikle kısa filmcilerin hem kendi aralarında irtibat kurmaları hem yönetmenlerle, profesyonellerle buluşmaları açısından çok önemli. Bence dünyanın bu en kaotik ve en zoru, zorlu döneminde insanlığın hepimizin söyleyecek sözleri var. Bu sözleri söylememize imkan sağlayan bu festivaller devam etmeli ve giderek buradan çıkacak genç yönetmenler, yepyeni filmlerle Türkiye'nin, Türk insanının sözünü dünyaya duyurmalı. Bu anlamda beni davet ettiğiniz için, bu güzel filmleri benimle paylaştığınız için çok teşekkür ediyorum.
Başka bir festival.